Yılın en iyi kadın ana haber spikeri Merve Dinçkol, Kanal D.
Yılın en iyi kadın ana haber spikeri Kanal D Merve Dinçkol sahneye davet ediyor olduğumuz isim oluyor.
Her zaman gibi çok güzelsin. Kısaca sizden de.
Ya şöyle sahnenin ortalasanıza, gitgide yana yana kayıyorsunuz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok güzel bir akşam. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Ee, haber ekip işi. Ben de bu ödülü tüm Kanal D Haber Merkezi adına alıyorum. Ve tabii ki en büyük destekçim anneme armağan ediyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Tebrik ediyoruz bizler de.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.